Acaba telefonla vursam ne olur? Ceza keser mi bana? Açın bak telefonu. Aha. Direkt. Direkt. Kenara çek. Hiç durma.
Fuck.
Kenara çek, kenara.
How you doing? Bullshit.
Şöyle çekeyim de. Telefondan da ceza yiyelim. Rahatlayalım. Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Taksi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Doğan SLX ile korsan taksicilik yapacağız. Hemen geçelim. Bakalım polise yakalanmadan korsan taksicilik yapabilecek miyiz? Şuradan şöyle çıkayım. Hatta bakayım durakta yolcu var mı?
Hey, what you got, dispatch?
Durağa soralım bakalım.
Yeah, call just came in. It's up on your GPS now.
Bir yolcu göndersin.
I got it.
Yakın olsun. Ha, şuradaymış. Oraya nasıl gideceğiz ya? Çok ters bir yer.
Roger that. I'm sending you the location now.
Nasıl gideceğim ben oraya? Buradan gidemeyiz. Nasıl yapacağız o işi? Navigasyona gidersek ters olur. Buradan oraya geçemem. Nasıl yapacağım ben? Nasıl yapsak acaba? Başka yoldan gitmem lazım. Neyse. Eğer kurallara uymazsam polis benim arabamı zaten korsan taksilik yaptığım için bağlayacak. O yüzden ben ters yönden girmemem lazım. Burası ters yön çünkü. Ben buradan şöyle oraya doğru gideyim. Şuradan ileriden dönerim, ben oraya geçerim. Şimdi ben buradan soldan devam edeyim. Şöyle kurallara uyarak. Ne oluyor oğlum? Ne korna çalıyorsun lan? Şimdi etrafta bakayım polis var mı bu arada? Korsan taksilik yapınca böyle oluyor. Polis var mı? Polis. Polis nerede? Yeşilde geçtik, sıkıntı yok. Şimdi ben buradan düz devam edeceğim. Kırmızı yanıyor tabi.
Fucked up.
Şöyle yanaşayım. Bak bak. Ne oluyor oğlum benimle birlikte? <laughs> Şu ileriden döneceğim aşağı. Oradan mecburen gideceğiz. Yoksa çevirmeye yakalanırsak arabayı bağlarlar.
Shit. Nice ride.
Zaten korsan taksilik yapıyoruz. Yandı. Adam hemen roketledi. Oğlum niye herkes korna çalıp duruyor? Ben bakayım şuradan ileriden Devam edeceğim. Evet, ileriden döneceğim. Neyse, yeşil yandı. Devam et. Oğlum devam etsenize lan, yeşil yandı lan. Manyak bunlar oğlum. Yeşil yanmış adamlar duruyorlar ya. Pezevenk senin yüzünden bak kırmızıya yakalandın. Bekledi bekledi ondan sonra devam etti ya. Onun yüzünden kırmızıda kaldım bak. İkinci kırmızıda kaldım. Hadi. Yeşil yandı. Bas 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 bas. Hadi. Fazla da hızlı gitmeyelim de. Şimdi ben buradan şu ileriden sola döneceğim. Bize ne yanıyor şimdi anlamadım. Heh, şimdi geçebiliriz, tamam. Buradan devam edeceğim ben. Buradan soldan sinyalimizi verdik. Kurallara uymak zorundayız. Zaten korsan taksicilik yapıyoruz. Aslında çok kurallara uymak istemiyorum ama mecburen uyuyoruz. Etrafta şu anda polis gözükmüyor. Sıkıntı yok. Ama her an her yerden çıkabilirler. Nihayet yeşil yandı. Oğlum ne yapacaksın lan? Kaza yaptırıyorsun bana ya.
Anyone else 相信？
Frene basıp duruyor ya. Pezevenge bak ya. Daha müşteriyi alamadık ya. Bak şurada gaza basacağım, geçeceğim. Polise yakalanacağım. Daha müşteri siftah yapamadan polise yakalanmayalım.
Hey, I just saw you breathe. Where y'all
Mecburen uzun yolu seçtik. Yoksa öbür türlü kesin arabayı bağlardı polis. Ben buradan döneceğim. Evet. İyi, güzel. Çabuk yeşil yandı. Şimdi buradan şöyle sağa doğru yanaşırım ben. Sağdan zaten müşteriyi alacağım. Sinyal de vereyim. Tamam, güzel. Müşteri de burada bir yerde. Nerede?
Taxi!
Geldim ablacığım, geldim. Gel ablacığım, gel. Geç bakalım.
Let's go, please.
Nereye ablacığım? Adresi mi? Tamam. Ama buradan dönemeyiz ablacığım. Trafiğe yakalanırsak ceza yapıştırır bizi bağlar. Ben korsan taksicilik yapıyorum. Mecburen ileriden döneceğiz ablacığım. Yapacak bir şey yok. Buradan böyle U dönüşü yapamayız. İleri gideyim ben, ileriden döneceğiz. Buradan olmaz. Şuradan mecburen gideceğiz böyle. Buradan dönüş yapacağız.
Bak bak buradan U dönüşü yap diyor. Çaktırmadan bak polis var orada. Dönersem çevirebilir. Dur şuradan çaktırmadım. Neyse. Neyse şuradan döneyim hadi. Bak polis yakalanırsak karışma. Neyse. Buradan döndük, devam ediyoruz. Otoyoldan korka korka araba kullanıyoruz. Buraya kadar sıkıntı olmadı. İlk siftahımızı yapalım, ondan sonrası bakalım. Araba geliyor mu? Yola çıktık. İyi, bayağı bir uzun yol aldık yani. Buradan bir de baş geldi mi tamam. Yine ışıklara yakalandık. Etrafta polis var mı? Her an her yerden çıkabilir polis. Neyse yeşil yandı da geçiyoruz. Ha bak karşıdan geliyor soldan. Yeşil yandı, devam et devam et. Yeşil yandı, yeşil yandı. Oğlum yeşil yandı lan. Sarıda geçtim ben, sarıda geçtim. Sarıda da herhalde çevirecek hali yok polis. Buradaki hız sınırı nedir bilmiyorum. Bas gaza gidiyoruz ama. Baksana bunlar da bayağı hızlı gidiyor he. Adam benimle yarışıyor baba baba. Dur bakayım, dur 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 dur. Oo. Emniyet şeridine geçersem ne olur acaba? Polis çevirir mi? Emniyet şeridinden gidiyor mesela. Bakalım polis çevirecek mi? Şu anda buralarda polis yok. Ama emniyet şeridinden gidince ne oluyor acaba merak ettim. Yani polis olmadığı için şu anda anlaşılmıyor. Ha buradan dönecekmişiz ya. Hızlı bir dönüş yaptım buradan. Geldik. Evet. Ablayı buraya bırakacağız. Buyur ablacığım.
You shithead.
Ablacığım niye kızıyorsun ya? Ne güzel bak. Güzel güzel getirdik seni. Biraz uzattık yolu ama bak temiz temiz getirdik. Neyse 185 dolar aldık. Bakayım burada yolcu var mı? Alalım yolcu.
Let me know if you got a pickup for me.
Guy just canceled on me, so there's a job near you right now.
Nerede? Nerede?
I'm on it.
İyi, yakınmış. Şuradan ben
Copy that. You should only be a block or two away.
dörtleri yakayım. Geri çıkayım. Abla bile kapıyı kapatmadı ya. Aa burada bir abi var. Geldim abiciğim, geldim geldim.
I need a taxi.
Tamam geldim.
Say hello to your brother.
For me.
Gel abici. Gel abici.
I've got places to goddamn go.
Tamam, adrese gidiyoruz. Hadi bakalım. İyi. Siftahı aldık. Yola çıktık. Gidiyoruz. İlk siftahımızı yaptık. Bundan sonrası bakalım ne olacak. Abi var mı? Yok. Döndük. Ne oluyor oğlum? De küfür ediyorlar lan bana. Pezemekler. Neyse, otoyolda güzel yapıştırıyoruz yani. Hız sınırı fazla yok galiba. Kamyonet ne yapıyorsun sen ya? Eyvah, burada polis var. Polis, polis, polis. Fazla hızlı gitmeyeyim. Ceza yemeyelim. Kırmızıya geldik. Ha, önde polis var. Yeşil yan. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Evet, ben böyle devam ediyorum. Sinyalimi vereyim şöyle güzel. Mis gibi. Sinyalimizi verdik. Oh güzel. Işık da yandı bize. Sola ışığımız yandı. Harika. Burada polis yok. Böyle sollama yapsam ne olur? O adam çok yavaş gidiyor çünkü. Şöyle bir geçeyim bunu. İyi oldu. Geçtim ben bunu. Evet. Şimdi buradan devam edeceğiz. Ben sağa dönecekmişim. Sinyali verdim. Hadi birader ya.
Look me in the eye.
<laughs> Kornayı çalınca devam ettim.
See me at the club tomorrow.
Ne yapalım?
Yo!
Mecburen. Devam et birader.
That car is the hotness.
Devam et birader. Hah. Kamyona çarptırdım. Kaza yaptırdım adama. Devam et. Yeşil yanıyor bana. Hadi. Yakınımıza yakalandık. Birader devam et.
Whatever.
Bekleme yapma.
I wish I were driving that.
Hey sis, how's things?
Hadi. Ben şöyle kırmızıda geçsem ne olur?
I'm so done with this fucking business.
Bakalım. Polis yoksa sıkıntı yok. Şurada uzayayım ben şöyle. Hop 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 hop, yeşil yanmışken devam et. Hop. Hop. Hadi. Buradan düz devam edeceğim.
That car is smoking.
Polis var mı? Yok vallahi kimse yok. Kırmızı ışıkta geçeceğim. Karar verdim. Kırmızı ışıkta geçtim. Oo, herkes bana korna çalıyor. Zaten korsan taksicilik yapıyoruz. Kırmızı ışıkta geçeceğim. Bak polis var orada. Çevirecek mi acaba beni?
Nice ride, man.
Çevirecek, çevirecek. Tüh.
What's up?
Yakalandık.
Damn.
Yakalandık.
Oh my god, I got so smoked out last night.
Yakalandık, yakalandık. Geliyor, geliyor. Geliyor, fena geliyor.
Fuck.
Şöyle çekeyim kenara. Çevirmeye yakalandık sonunda. Kırmızıda geçtim, bakalım ne cezaya kesecek. Merak ettim. Kasla kasla polis memuru geliyor.
You tired? I got some chronic if you need it.
Good day.
Buyurun memur bey.
Kifflom.
Tabii kimlik burada.
Belcher.
Ehliyet. Kırmızıda geçtin diyor. Anlaşıldı memurum. Hemen gidiyoruz.
You tired? I got some chronic if you need it.
Sayın müşterime hemen gidiyoruz. Ceza yedik. Gidiyoruz.
This is a warning.
Tamam. Şöyle devam edeyim ben. Oh. Biz buradan devam edeceğiz. Hop. Artık bastım gidiyorum. Ne yapalım? Müşteri bana yorgun musun diyor. Ne oldu birader? Hızlı gitmem lazım. Polise yakalanırsam yandım. Çekil lan çekil. Müşteriye yetiştiriyorum. Geç kaldık zaten. Yavaş gitmekten. Önde de polis var. Çevirmeye yakalandık. Çok güzel. Buradan mı diyecektim ben? Polis şimdi peşime gelecek şimdi. Yapacak bir şey yok.
Never stop being gorgeous. Sweetie.
Oh my God, traffic by Galileo Park is awful. There's a big ass
Geliyor mu? Geliyor, geliyor. Kaçamayız. Fena geliyor.
Crap.
Geldi, geldi. Tam az kalmıştı ya.
You tired? I got some chronic if you need it.
Keşke müşteriyi bıraksaydım ya. Şimdi müşteri inerse para vermeyecek. Buyurun memur.
Hey. What me? Kiplum. Screw you.
Buyur ehliyet.
Tired? I got some chronic if you need it.
Aha indi müşteri. Müşteri indi kaçtı. Gel buraya müşteri. Kaçma lan. Param ver lan. Pezevenk buraya kadar getirdim seni.
cocksucker.
Neyse.
This was a warning.
Artık başka yolcu alacağız. Uyarı verdi. Bakayım yolcu var mı?
Anything going, dispatch?
I got a pickup not too far from you.
Yolcu gönder.
Sending you the address now.
Burak yolcu gönder.
Yeah, I got that.
Nerede? Çok geride ya.
Copy that. You should only be a block or two away.
Yakın bir yer olsun. Çok uzak kaldı o. Bana yakın bir lokasyon gönder. Yakın yakın.
Any jobs I can pick up?
Yakın bir yer olsun.
Copy that. I've got someone for you.
Sure, I can take that.
Yakın yakın. Neresi? Çok geriden veriyorsun.
Good, good. It looks like you're close.
Çok çok çok. Olmaz olmaz. Onlar çok ters.
I'm open for a pickup.
This is dispatch. I got a job going right now.
Çok yakın. Kırmızıda geçtin yansın.
Oh, yeah, I'll take that one.
Aha. Eyvah.
Okay, all yours.
Geliyor geliyor geliyor.
You're not far away.
Ha bana değilmiş ya. Ben de bana geliyor zannettim polis. Ben şuradan yolcuyu alayım.
Love your ride, hun.
Yeşil yandı, yeşil yandı, yeşil oğlum. Ne bekliyorsunuz oğlum? Bunlar geçene kadar. Ben şuradan yolcuyu alırım. Nerede yolcu? Şuradan döneyim ben.
What's up?
Geldim, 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 geldim. Nerede?
Taxi!
It was gonna be bad. Why didn't you plan ahead of time?
Nerede yolcu nerede? Gel abicim gel. Şöyle geçeyim de.
I cannot believe you standing me up again.
Rahat rahat.
You better not be the real bitch.
Dörtleri yapayım.
Let's go.
Devam ediyoruz. Tamam.
Oh, when you get home, I'm gonna smell your dick.
Oo, burada trafik var ya. Şuraya ben trafikten kaçsam ne olur? Hop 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 hop.
What's up?
Eyvah, kaza yapacaktık.
Shit.
Kaza yapacaktık. Eyvah. Trafik var burada. Trafik var.
It is here. Finally, what is happening over there?
Trafik var. Acaba telefonla vursam ne olur? Ceza keser mi bana? Açın bak telefonu. Aha. Direkt. Direkt. Kenara çek. Hiç durma.
Fuck.
Kenara çek kenara.
How the heck are you, Fred? Hi.
Hey there.
How you doing?
Şöyle çekeyim de. Telefondan da ceza yiyelim. Rahatlayalım.
Geliyor memur. Gel gel gel. Gel memur gel. Gel.
We're not there yet. Why have we stopped?
Tamam gidiyoruz sayın müşteri. Buyur memur.
Yep, Kifflom.
Buyur ehliyetim burada.
I can't focus with all this ass running.
O hızlı gitmişim bak. Bana telefondan ceza kesmedi. Hızdan ceza kesti. Ayrıca diyor.
We're not there yet.
Ayrıca diyor.
Why have we stopped?
Ayrıca diyor. Ha telefon bak onu da görmüş, telefonla diyor konuşuyordum diyor.
Fucking law.
Telefonda konuşmuyordum. Telefonu çıkardım sadece. Sonra kaldırdım. Neyse. Tamam. Gidiyoruz gidiyoruz. Sayın müşteri gidiyor.
We're not there yet.
Consider this a warning.
Why have we stopped?
Tamam. Uyarıyı verdi. Şuradan devam edeceğim. Hadi yeşil yandı. Hadi, hadi, hadi oğlum hadi. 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 Hadi müşteri geç kaldı. Müşteri geç kaldı. Hadi hadi. Polis var mı? Yok. Devam edeyim ben buradan. İyi kaçtık. Polise yakalanmadım. Of. Nerede polis yakalandı ya?
You know what?
Polis de orada bekliyormuş bak.
Fuck this.
Göreve çıkarken bir anda polis çevirdi.
Can't wait to have that drink next weekend.
Şuradan bari çekeyim de. Tam göreve çıkarken polise yakalandık. Polis de göreve çıkıyormuş. Cezayı yapıştıracak. Kesin. Of. Fena geldi. Fena geldi. Hadi hadi. Kenara mı çekin abi? Ha, yok geliyor.
We're not there yet.
Gel gel baba gel.
Why have we stopped?
Yolcu bir dakika ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Hey.
Ceza yedik ya.
Kifflom, senor.
Senyor keep down. Şöyle çekeyim yanında doğru. Çok uzak kaldık. Ayrıca diyor. Ne yaptık ki ayrıca? Hızdan ceza yedik.
Idiota.
I need a driver for a pickup right away.
Kırmızı ışıktan ceza yedik. Tamam. Anlaşıldı. Tamam ben yolcu alayım bu arada.
I got it.
Yolcu gönder. Ceza yedik. Ha, şu ileride yolcu varmış. Tamam.
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Şuradan gideyim ben. Şu yolcuyu alayım.
Fucking up.
Yolcu şurada. Döndük.
Greetings.
Nerede? Yolun başında, köşe başında.
Taxi!
Geldim geldim. Geldim. Buyurun efendim. Taksi geldi. Korsan taksi geldi.
Get moving.
Adrese mi gidiyoruz? O zaman ben şuradan dörtleri yakayım. Bir dakika oğlum lan. Oğlum bir dakika durun lan. Tam bir döneyim ben. Of. Şu kamyonu geçeyim diye uğraşıyorum. Bu da gaza bası gidiyor. Heh. Tamam. Hop. Ne yapıyorsunuz oğlum? Üzerime kırıyorsunuz. Hadi bakalım. Bari bu müşteriden başlayalım ya.
Hey, thanks for hooking me up.
Hello? Oh, hey, ¿cómo estás?
Şuradan ben kaçayım. Neyse ki polis yoktu. Kırmızıda geçtim.
Oye, puta!
Of. Oğlum polis neredeydi lan? Eyvah.
Damn.
Yakalandık yine. Niye öyle oldu? Oo, fena yakalandık ya. Niye öyle oldu? Görmedim polisi ya. Polisi görmedim. En sonunda arabayı bağlayacaklar.
What you stopping for?
Korsan taksicilikten.
Good day.
İyi günler memur.
Hey, my dude, right? I'ma make that happen.
Buyur ehliyet burada.
You are taking up oxygen.
Ne oldu? 63 ile hızlı geçmişim. Hızlı gitmişim. Tamam, geç cezaya gidelim.
What you stopping for?
Ne? Ne oldu memur? Oo, arabayı bağladı. Bağladı arabayı. İn arabadan diyor.
You are a bitch.
Oo, ehliyetime el koydu. Ehliyetime el koydu.
What you stopping for?
Memurum yapma bak, içeride müşteri var ya. Yapmasaydım böyle bir şey ya. Memurum bir dakika ya. İçeride müşteri var. Müşteri bıraksaydım ya. Memurum niye böyle bir şey yaptın ya? Bak. Ben şimdi arabaya binemeyeceğim galiba. Bak şimdi.
Yo, you crazy. I'm out.
<laughs> Arabaya binemiyorum. Müşteri kusura bakma sayın müşteri. Arabayı bağladılar korsan taksicilikten. Yapacak bir şey yok. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.